Allah'ın Hallak ismine iman etmeseydi, sadece o ana bakıp sanki o an hiç değişmeyecek gibi anlamış olsaydı sabredemezdi. İtiraz ederdi, isyan ederdi. Değişmeyecek çünkü. Onun için Allah'ın isimlerine, her bir ismine iman etmek imanın şartıdır. Allah'a iman böyledir yani. Aynı şekilde Yusuf Aleyhisselam kuyuya atıldığında ya da zindana atıldığında sabretti. Niye? Biliyordu. Allah bugün böyle tecelli etmiş, yarın başka türlü tecelli eder, Mısır'a onu sultan eder. Etti mi? Etti. Adeti öyledir yani. Aynı şekilde her bir peygamber için bu böyledir yani. Hazreti Musa denizin önüne geldiğinde başka yol yok. Kavim ne dedi? Biz dedi yakalandık. Ayet-i kerimede Allah öyle buyurdu. Firavun geldi, bize yetişiyor. Önümüzde deniz. Yakalandık. Hepimizi işkenceyle öldürecek. Ama Hazreti Musa ne dedi? Hiç öyle bir fikre, düşünceye kapıldı mı? Evet, Rabbinize güvenin dedi. O mutlaka bize bir çıkış yolu gösterir dedi. Mutlaka yeni bir halkla bir şey yaratır dedi bize. O da merak ediyor ne yapacağını. Bilmiyor çünkü. Allah ne buyurdu? Asanı vur, deniz yarılsın. Yarılsın, siz geçin, Firavun da boğulsun. Her an bir şende, her an bir hükümdedir. Hüküm verir. Emir de onun, hüküm de onundur dedi. Yaratma da ona aittir, emir de ona aittir dedi. Aynı şey Resulullah Efendimiz için geçerlidir. En zor anda, en şiddetli anda ne demiştir? İşi Allah'a havale etmiştir. Mutlaka senin bu yaptığın güzeldir demiştir. Ben asla sana itiraz etmem demiştir. Ben aldırmam demiştir. Benim tek bir endişem vardır. Senin bana küsmendir. Bana darılmandır. Bana gazap etmendir. Sen bana küsmemişsen, darılmamışsan, bana gazap etmemişsen, ben nasıl bir işkence görürsem göreyim, kim, nasıl, ne için beni taşlarsa taşlasın, ben buna aldırış etmem dedi. Ben buna aldırmam dedi. Bu önemli değil benim için dedi. Benim için önemli olan senin bana küsmemendir, darılmamandır, bana gazap etmemendir dedi. Evet, o biliyor. Bugün taşlanıyor, yarın Allah ona Medine'yi ikram ediyor.
Dünyanın dört bir tarafına hükmetmeyi ikram ediyor. Ama aslında ikisine de evet, bakmamışlardır. Hiçbir peygamber dünyadaki ne nimete ne de sıkıntıya bakmamıştır. Aynı şekilde mesela Eyüp Aleyhisselam hastalandığında ne söyledi? Ne zaman ki hastalık diline geldi, Allah'ı zikirde zorlandı, ondan sonra konuştu. Konuşunca da bunu sen yaptın bile demedi. Ne dedi? Ya Rabbi şeytandan bana bir sıkıntı dokundu dedi. Şeytandan sıkıntı dokundu. Niye öyle söyledi? İblis karşısına geliyor. Bak işte sen Allah dostusun sözde. Sen Allah'ın nebisisin, sen Allah'ın Resulüsün. Sen Allah'ın sevdiği bir kulsun. Bak sana ne yapmış? Hem malını kaybettin, hem ev halkını kaybettin, evlatlarını kaybettin. Hem kendi memleketindeki şerefini kaybettin. Zengin biri aynı zamanda itibarlı biriydi. Bununla beraber bir de sıhhatini kaybettin. Hiç kimse artık sana selam vermiyor, yanına bile yaklaşmıyor. Biz hastalığı kaparız diye. Sen böyle mi Allah dostuysun? Dost dosta böyle mi yapar deyince incindi. Şeytanın sözünden incindi yani. Saygısızlığından incindi. Şeytandan bana bir sıkıntı dokundu derken bunu söyledi aslında. Yani böyle gevezelik yapıyor, ondan sıkıldım dedi. Allah o ana kadar şifa ver bile dememiş. Sen biliyorsun demiş. Böyle halini arz edince şifayı istedi. Yine de öyle bir şey söylemedi. Ben buna sıkıldım dedi. Allah da ne dedi? Ayağını taşa vur. Vur. Hem içilecek hem yıkanacak bir su dedi. Yani bunu hem iç hem onunla yıkan. Allah yeni bir şey yarattı bu sefer. Allah onun hem mülkünün hem evlatlarının bir mislini daha ikram etti dedi. Kimse Allah'ın bunu nasıl ikram ettiğini bilmiyor. Allah hem evlatlarını geri veriyor, hepsini yeniden diriltip mi verdi? İki mislini verdi dedi. Bir o kadarını daha verdi. Neye karşılık? Allah'a güvenine karşılık, sabrına karşılık. Evet, Allah'a imanına karşılıktır bu.
Evet. Peygamberler nasıl umudunu kaybetmemişse, umutsuz olmamışsa, zaten böyle bir şey onlara yakışmaz. Mümine düşen onlar gibi olmaktır, onlar gibi olmaya çalışmaktır. Onları kendine örnek almaktır. Çünkü Resulullah Efendimiz buyurdu ki aleyhissalatü vesselam, kıyamet günü Allah kullarını hesaba çekerken onlara peygamberleri örnek gösterir. Evet, hatta saydı bu arada. Buyurdu ki, biri dese ki ya Rabbi ben fakirdim, kulluğumu yapamadım dese ona Hazreti İsa'yı gösterir. Onun üzerinde bir tek gömleği vardı, başka da bir şeysi yoktu. Biri dese ki ben hastaydım, kulluğumu yapamadım. Ona Eyüp Aleyhisselam'ı gösterir. Sen Eyüp kulum kadar mı hastaydın der. O da bir kul, sen de bir kul. Onun yaptığını sen de yapabilirdin. Dolayısıyla onun kazandığını sen de kazanabilirdin. Sen onun kadar hasta mıydın? Yok. Ama o kulluğunu yaptı. Biri dese ki ben zengindim ya da ben makam sahibiydim. Makamım, zenginliğim, servetim beni kulluğundan alıkoydu dese ona Süleyman Aleyhisselam'ı gösterir. Davud Aleyhisselam'ı gösterir. Sen Süleyman kulum kadar zengin miydin? Onun kadar saltanatın var mıydı? Ama o kulluğunu yaptı. Sen de yapabilirdin. Eğer biri, bütün peygamberleri böyle örnek gösteriyor. Eğer biri başıma sıkıntılar geldi, musibetler geldi, belalar geldi dese, bu sefer Resulullah Efendimiz'i gösterir. Sen onun kadar mı sıkıntı çektin? Yani kimsenin mazereti olmaz. Bizim için örnek, onun için Allah'ın Resulleridir, Nebileridir, Resulullah Efendimiz'dir. Onlara tabi olanlardır. Bize düşen gönlümüzü, gözümüzü Allah'tan, Allah'ın rızasından, ebedi hayattan ayırmamaktır. Allah'ın kıyamet günü önümüze koyacağı kitabımızdan ayırmamaktır. Acaba kitabımıza neyi yazdırıyoruz? Ne yaparsak yapalım, mutlaka o kitaba bakmamız gerekir. Benim bu yapacağım ya da benim bu konuşacağım, bu söyleyeceğim ya da benim bu düşündüğüm şey, evet, bu kitaba yazılıyor. Evet. Resulullah Efendimiz buyuruyordu aleyhissalatü vesselam, iki günü müsavi olan ziyandadır. İki günü aynı olan, eşit olan ziyandadır. Ne demek bu? Yani bir sonraki gün, bir önceki günden mutlaka daha güzel olmalıdır. Daha güzel değilse o zarar etmiştir dedi, ziyandadır. Yani bir sonraki yaratılışı, Allah'ın onu yaratması bir öncekinden daha güzel değilse, daha iyi değilse bu durumda o ziyandadır.
Çünkü kul Allah'a döndükçe, Allah'a dönükken mutlaka kazanır ve mutlaka yarın bugünden daha iyidir, bugün de dünden daha iyidir. Bu her birimiz için de bu böyledir. Çünkü bugün biraz daha Allah demişiz, biraz daha Rabbimizi istemişiz, biraz daha Rabbimize yürümeye çalışmışız, rızasını kazanmaya çalışmışız. Onun için bugünümüz dünden daha iyidir. Dün de öbür günden daha iyiydi. Allah mümin dedi, mümin böyledir. Çünkü Rabbini seviyor, mutlaka bugünü dününden, yarını da bugünden daha iyidir. Daha güzeldir. Bu istisnasız her bir mümin için böyledir. Evet.